Herkese merhabalar arkadaşlar.
The box goes boom!
Bugün Brock kasacağız. Başlayalım. Edgar bize bir şey yapamaz. Mico sinir ediyor adamı ya.
Gotta get that loot.
Edgar gelsin kardeşim. Edgar inşallah alır beni alacak. Edgar güzel oynayamam. Oo, mal gibi oynadım abi ya.
Oh no, you didn't.
Oğlum bak geliyor. Ben öldürürüm. Eksi yemek istemiyorum ilk maçtan. Gel la.
Easy.
Oğlum adam olacak Edgar. Brock'un gücünü bileceğim. Biz de ki Edgar'dan ölmeyi. Daha iyi. Ha. Şu an -1 yerim ya. Sen öldürdün. -1 yemem lazım. -2, 3 olmuyor. Düşmüyor musun kardeşim? La oğlum ya, en sıkıntılı adam buradaymış. Bak kardeşim gel arkadaşlar. Şu an eksi yemem diye düşünüyorum. Ama bir dördü girelim. Görmem. Kardeşim öldün ya. Allah'ınızı seviyorsanız öldü. Gel yıldızlaşma. Gel gelir. Şimdi öldürür oğlum bizi.
You gotta be kidding.
Neyse yine dördüncüyüz. Artı 4 aldım. Bro bayağı severim arkadaşlar. Orada ama derdi üstümüze atlamasaydı bir ama hepsi Dynamike yüzünden ya. Orada bombayı attı ya. Abi herkes var ya. Bu bende Miko var abici.
Time to move to the boombox groove.
Ama Edgar'a benden iyi ağlayan yok ya. Ama en iyi vardır bence Brock abi.
Oyunumuza dönelim. Bak Mico'ya hiç ateş etmiyor. Mico çok sinir ediyor adam ya. Adama gidiyor, zıplıyor. Lan inşallah birisi. 2 dakika bak. Hayır. Oğlum işte gelmeyin gelmeyin. Eşek gibi adamsın. Niye geliyorsun ki? Ben vurabiliyorsun. Geliyor. Abi eşek gibi adamsın. Ne geliyorsunuz ya? Gelmeyin. Oğlum ya.
It's go time.
Beni şimdi sinir ettiniz ya. Sizi öldüreceğim. Kardeşim bak al. Bak bana bulaşma abi ya. Bu ultiden sonra 2 dakika öldürecek dedim. Hatta hiçbir şey yapamaz. Abi köşede kaldık bildi. Herkesin 2-3 yükü var, benim bir yüküm var. Abi eksi yemeyelim. Abi eksi yemeyelim. Oğlum bak. Abine yaklaşma. Abi zehirli zehirli zehirli. Başım zehirli. Helal bu. Bak be oğlum ya. İşte alıyoruz. Oğlum buz bizi çıkarsak net öldürecek, onu söyleyeyim. Oğlum hadi lan ilk dörde bitiriyor. İlk dörde bitince kazanmış sayacağız.
Oh no, you didn't.
Abi hayır gelmeyin ya, istemiyorum, gelmeyin. Kardeşim ama 10 dakika bırak atacağız, gideceğiz ya. Bir gelmeyin. Edgar var ya, orada Leon olmadığı zaman gelseydi. Leon orada Edgar'ın yanında olsa zaten Edgar direkt hayvan yerdi. Oğlum niye Edgar alıyorsun? Edgar'ı. Tamam abicim direkt sıçtık oğlum bu sefer. Trollaj yani. Benim buraya karşı bir şey yapamayız.
Bu çok sıkıntı. Ben şu yükleri alıp gitmem gerekiyor. Kit bize haşlayabilir. Şimdi şöyle kim vardı? Şöyle ben orada kim vardı? Ya abi geldi bana kuduyor mu? Tövbe estağfurullah. O videoda küfür ettirtmeyin amına. O videoda ne küfür ediyorsun? Videoda üstüne üstüne geliyorlar.
Gotta get that loot.
Sarı bok niye böyle duruyor ya? Ya bak Edgar git diye tokatlayacağım şimdi. Ya her şey benim de anlamıyorum, pusuyorum ya. Pusacağım ya. Bak ilk dörde girelim ya. Beşte de arttırayım şu şeyden de kasar, ustalık var ya, ustalık da kasarız. O yüzden. Hadi oğlum bak. Yes be. İlk dörde girdik Allah'ım. Of oğlum ya, şu Edgar'ı en sonunda tokatlayacağım var ya. Çok tadından yenmez ya oğlum. Şuraya bura. Ama şu an bir tık sıçtık. Şu Edgar çok. Oğlum gel la buraya. Gel bari o şuranı buraya. Ne var ya? Alırım. Abi adam bir tane vurdu lan.
Okay, you got skills.
Kardeşim ben bir el daha oynayıp bırakacağım ya.
Belki tam 10 dakika olacak ya. Belki 10 dakika olmaz ama o iki tane Edgar var. Üç tane Edgar var. Bir tane Mortis var.
Let's do this.
Bir tane Rico var falan. Biraz baş belası adamlar gelmiş açıkçası. Rico ağzımıza sıçabilir. O yüzden şöyle kaçmak gerekiyor. Bu ne ya? Adamlar da görüyor bizim sonu suluyor. Bu elden sonra videoyu bitireceğim. Oğlum inşallah böyle üçüncü falan oluruz ya. Ama bu elde de hiç kimse ölmüyor. Şimdi abiciğim. Oğlum bu ne ya? Orada Mortis var, şurada Rico var oğlum. Şimdi ayva yedik diyebilirim. Kaç lan kaç lan.
Ooh, you got destroyed.
Allah'ım sana çok teşekkürler. Onun Spike oraya şey yapmış. Kardeş falan mı oynuyor? Alın bir hemen bakayım. Alın beni orada şey. Oğlum bir git ya. Ben de bir şey var. Şunu. Ya gel lan buraya.
Oh, no, you didn't.
Ya canını sıkma ya. Bende bir şey mi var oğlum? Canını falan mı aldın? Ne yaptın oğlum ben sana? Ya kardeşim. Gel lan.
Okay, you got skills.
Tamam. Oksan olmasa hayatta yaşayamazdım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Başka zaman kasarız. En yüksek kupalı adam da Brock oldu. Görüşürüz. Bay bay.